Gerçek manada biz Allah Zülcelal'in Kur'an-ı Kerim'inde bize buyurduğu fermanları bir göz önünde tutalım. Efendimizin hayatını, bu halimizden kim memnun olur? Allah Zülcelal'in o yüzden bize emri nedir? Sadıklarla beraber olun. Doğru kimselerle beraber olun. Çünkü bu yol çetin bir yoldur. Bu yolda omuzunuzu dayayabileceğiniz, sırtınızı dayayabileceğiniz birileri olmalı. Onlar da kimdir? İşte Allah'ın sadık kullarıdır. Bu sadık kulların özellikleri nelerdir? Özellikleri şudur. Allah Zülcelal'e gerçek manada kul olmuşlar. Bununla beraber kimseden dünyevi bir istek ve beklentileri de yoktur. Söz gelimi kime rastlasak diyor, biz falan yerdeyiz. Bizim kimseyle dünyevi bir işimiz yok, dünyevi bir bağımız yok. İnşallah öyledir. Hepsine saygımız var ki birçok yerde de böyledir. Şahit de olmuşuz. Ama biz böyle kendi mürşidimize bir nazar ettiğimizde Allah için bizden ne istiyor? Allah Zülcelal'e ubudiyeti haricinde ne derdi var? Ve yaşama ve yaşatma, kendisi hakkıyla Allah'a ibadet ediyor ve bizim de bunları yapabilmemiz haricinde ne derdi var? Ve bununla beraber bizden şimdiye kadar mürşidimiz bir kuruş para istemiş mi? otuz yıldır Seyda Hazretleri dört yolda mübarek orada kimseden herhangi şekilde dünyevi bir beklentisi olmuş mu? Olmamış. Camide veya medresede veya başka bir şeyde herhangi bir şekilde kimseden bir talebi olmuş mu? Olmamış. Bakınız o zaman bizim elimizde bir cevher var. Biz bu cevheri kaybetmememiz lazım. Biz bu tür insanlarla beraber olduğumuz zaman varacağımız yer nedir? Şüphesiz sadıklardan olmaktır. Biz hedefimiz bu olacak. Öyle insanlardır ki bu sadıklar bizim hayatımızdaki var olan bir boşluğu kalbimizde onların haricinde kimse dolduramıyor. Düşünün Yavuz Sultan Selim Hazretleri Osmanlı'da hilafeti bu devletimize getiren, biz Osmanlı padişahlarımızı zikrettiğimizde ne kadar iftiharla zikrediyoruz. Yavuz gibi bir zat, bir padişahtan bahsediyoruz. Osmanlı'yı böyle mübarek idaresi altında olan bir zat. Hep demiyor mu bir veliye bende olmak cümleden alaymış? Yani diyor ki bu dünyaya padişah olmak kuru bir sevda. Elbette ki bir davası vardı. O dünyaya padişah olmayı sadece dünyevi bir amaçla istemiyordu. İ'lâ-i kelimetullah için, Allah'ın davasını her tarafa yayabilmek için Yavuz Sultan Selim Hazretleri bir cehd-u gayret içerisindeydi. Yaptı da bunu. Elhamdülillah nice zaferler elde etti. Ama buna rağmen diyor ki ben bu dünyanın padişahlığını gördüm. Ancak bir veliye bende olmak, bende de köle demektir. Düşünün bu bir padişahtır. Bir veliye köle olmak diyor ki kimse bizden köle olmamızı istemiyor. Diyor ki bir veliye köle olmak, bunu diyen padişah cümleden a'la imiş. Bunu bize söyleyen Yavuz Sultan Selim Hazretleri. Demek ki bizim kalbimizdeki boşluğu, bir boşluğu sadece o zavatlar doldurabilir.